Yine Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu piçlerin hepsini öldüreceğiz. Kıyım başlasın. Biz bizade olmayacağız.
Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Şimdi birleşiyor bunlar. Ne bakın lan? Ne bakın lan gevşek.
Ne bakın lan gevşek?
Tamam. Tamam. Hemen birine baskını yapmak lazım ya. Anne ya. Gidin baba gerek arkanızdan. Bak. Bak şu kırmızı açılıyor. Bunu cezalandırmamız lazım. Hadi. Yaparsınız benim. Aslanım yaparsın. Yapmam baba yapamam.
Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba. Oğlum yaparsın.
Hadi. Tamam. Ne oluyor? Bizden değil. Tamam şöyle şöyle kıyıdan kıyıya ayıktırmadan. Ya normalde böyle ufak soygunlar yapmayız ama.
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız.
Tamam. Lan benim şeyim bitti lan. Bu pişlere baskın yapacağız ama bunların yatağı kırıldı mı lan? Bilmiyorum ki, bu kırmızı takım değil mi? Herhalde ya. Tamam. Ölme ha.
Ölme ha.
<sighs> Tamam oradan ondan sonra maviler bak. Bak. Mavi oraya baskı kuruyor kanka. Normalde kırmızı oradaydı ama. 2-3 altına da soldan böyle kıvrımlı gideceğim. Sonra bir şeyler dönecek. Millet de sabit var lan bu. Sürekli bu adamlarınki yanıyor. Ben anlamadım ki.
Bak hele mavi hayırdır ki ne geziyor orada? Hayırdır oğlum lan siz? Gevşekler. Lan 5 tane elmas oldu lan. 5 tane elmasa bir şey yapamıyoruz mu lan? Dur bayım bayım ne yapabiliyoruz? 5 elmasa bir şeyler yapabiliyoruz mu bakalım. Ne bu? Yükselt diyor. Yükselt. 8 elmas, 4 elmas, üretici diyor. Tamam 8 elmas yapa. O ne lan? Baba ortalık 56 reis alın. Bir tek maviyle biz kaldık ve biz 2 kişiyiz. Ben ne var arkadaş? 7. <laughs> Nerede ki oğlum? Nerede ki abi araba?
Nerede ki abi araba?
Anamın amında.
Mavi nerede lan? Mavi şuradan uğraşacağım ya, yatağını kuracağım. Şu an yatağın bir önemi kalmadı artık herhalde. Şş, bana sal bana. Bana sal. Kaç saniye diyor? 10 saniye. Bana sal bana. Tamam bana sal. Al saldın mı? Tamam dur. Hemen yükseltek. Hemen abi koş koş koş. Golem molem var lan burada. Oo. Keskin verdik kılıçları. Güzel abi, keskinlik önemli. Aha geliyor lan piç. Lan piç geliyor. Aman ha kodumu. Lan korusana beni. <laughs> Piç daha geliyor. Yeter ulan lan. Gene Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. Şimdi lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Ne yapacağız bilmiyorum. Serseri mayın gibi geziyoruz ortalıkta. Kırmızı takımdayız. Bakalım marketçi dayı. Bakalım marketçi dayımızda neler var. Hiçbir şey yokmuş. Aç kapıyı gardiyan.
Kapıyı gardiyan.
Sevdiklerim yok bu.
Sıkıntılı bir şeye benziyor. Şimdi. Bak bu adamlar ortaya çıkmış bile kanka. Nereden gelmişler? Soldan gelmemiş herhalde. Sağdaki çok ortaya böyle gitme meyilliler. Onlara bir babaların kim olduğunu... Lan babaları gelsin lan. Kurşun içmiş neyin?
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Zam geliyor hep kurşuna. Şimdi bekliyoruz. Biraz kasılıp oraya gideceğim. Oraya da bir yoklayacağız. Yoktan ibaret. Bizimki tapasın abi. Kapat abi kapat. Hot telefonu kavşatını. Lan oğlum adam gelmiş zannettim ya. O zaman biz hadi olmadan.
Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Dur bakayım. Tamam. Şöyle gidelim reis. Mavinin de yatağı kırıldı. Bas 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 bas. 6 tane lan 7 tane yapayım da 8 tane yapayım da şey ala. Kılıca yara <laughs>
Ne kadar komik.
Yara bildiniz. Bildiniz.
Yarrabidiniz! Yarrabidiniz!
Güzel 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 güzel. Lan bu kırılmış oğlum herhalde lan. Vallahi 8 tane elmasım var. Şimdi oraya gitmek biraz mesele ya. Ama baltam var. Abi yardım et. <sighs> Abi şaka gibi ya. Ben dedim gitmek mesele dedik ya. Başaramadık abi.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Abi hiçbir şey olmadı. Bas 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 bas. Ne oldu? Turşular. Ha. Ne oldu lan? Takım gene zırt zırt yapıyor. Hadi oğlum. Tamam da hacı. Tamam. Nerede ki abi araban? 20 tane
Nerede ki abi araba?
Anamın amında.
şeyimiz oldu. Lan bunları aldık kral kanka.
Abi ne yapak biliyor musunuz? Mavi çok götten atıyor. <laughs> Mavi bir baskın yapalım. Artık bir şey almayacağım. Gideceğim baskın yapacağım. Kırabilirsek kıracağız, kıramazsak ölüp geleceğiz. Bu saatten sonra böyle ölüm. He, kelepçe takan polisler bile ona hayrandı.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Hadi bakalım. Böyle yandan yandan şöyle kanka. Tamam, bunu aldık mı aldık. Şimdi. Bari 7 tane de şey yapayım da. Kılıç alalım. Bak bir AFK veriyor bize. Bak. Bot yani, bot veriyor. Çok olsun diye bot veriyor bak. Bak. Bu da diyor elmasa yol yapın diyor. Elmas kadar senin ben. Annenin.
El ile anne.
Ver demir kılıcı ver. Abi yürüye gidelim. Bak. Aslanım benim be. Yolu tamamlamış. 64'te de geçeriz herhalde oraya. Çördü bu da böyle. Gizli gizli böyle gidelim. Gizli gizli.
<laughs> Gizli gizli.
Lan git sen git. Ya abi şaka mı bu ya? Lan gelme işte, gelme ya. Salak bu ya. Mal amına koyayım, mal. Bir insan mal olmasın. Abi mal ya. Mal arkamızdan geldi. Mal gibi yerimizi belli etti ya. Gizli gizli yapacağız orada. Bekle. Ya lan. <laughs> Çok bir önemi yok artık amınım. Yatağı kırsak yeter bizim için. Lan bırakın da be. <laughs> Bırakın kır lan onu. Aslanım benim işte böyle. <laughs> 2'ye 2 kaldılar. Savunma yapsak bile yeter abi. Takılsınlar. Yere düşerler, bir şey olur. Biz <laughs> hadi olmayacağız.
Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Güzel. Şimdi yataklarımızı güçlendirek abi. İyice adamlar hiçbir bok yapamasın bize. Çünkü onlar bize saldırır yani. Bize saldırmaktan başka bir çareleri kalmadı ki. Yeşil 2, kırmızı 1. Yani win to win misali. Evet hadi bakalım.
Beklemekteyiz. Kırmızı bir kaldı. Şunlar da merkezde zaten. O orada savaşıyor. Düştü mü? Yok. Bizim adammış şu soldaki. Bir tanesi ortada takılıyor. Diğeri de üçü de orada işte. Ne yapıyorsun lan sen? Bu bizim adam ya. Bu da bize mi suikast kuruyor anlamadım ki. Sen de bizi mi koparıyorsun abi anlamadım ki yani.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına
Kim kimi koparıyor? Tamam. İlgili kapışak o zaman. Elmas ikinci seviye oldu. Tamam buradan da ortaya gidelim. Hiçbir şeyimiz yok ki, bir kişi kaldı. Onu da biz bulamıyorsak biz öldürek. Tamam. Hiçbir şey de almadık ha. Geliyorum lan, bekle lan. Ecelin geliyor, bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Şimdi buradan geçtik böyle. Yatağı da kimse korumuyor bu saatten sonra. Allah be. Öldü mü? Yok lan, bizim adam mı bu? Şuradaki şeyleri mi alsam? Dur. Tamam, buradakileri aldık. Oba. Easy win.